Selamlar hepinize, Eşyalarımızı Tanıyalım serimizin yeni bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün Ruh Gömleği var. Aslında ya daha önce de bahsetmiştim Ruh Gömleği'nin burada geleceğinden ama e, biraz son dönemlerde aldığı bufflar, aslında son dönemlerde demeyelim de yani bu yılın başında aldığı bufflar, e, eşyalar zaten biliyorsunuz hani tank eşyalarının genel toplamı özellikle defansif anlamda güçlendirilmişti. Ama Ruh Gömleği standart bir tank eşyalığından çıktı, biraz daha dövüşçülerin eşyası oldu. Bunun ana sebebi de aslında burada iki bin yirmi birde değişmişti bu. iki bin yirmi birden iki bin iki, iki bin yirmi ikiye geçerken ihtişamlı, pardon iki bin yirmi, neyse tam tarihini hatırlamıyorum. İhtişamlı eşyaların ilk geldiği dönemde aslında değişmişti Ruh Gömleği. Ve pasif kısmı asıl olarak değişmişti. Ve aldığınız iyileştirme efektlerini yüzde yirmi beş, e, kalkan efektlerini de yüzde on beş arttırıyordu. Tabii bu, bu yıl yüzde yirmi beşe çıktı aslında kalkan efektleri kısmı ve genel olarak tank eşyaları da değiştirildi. Artık daha fazla defans veriyor. Tabii Ruh Gömleği'nin şöyle bir artısı oldu. Bu kalkan miktarı, daha önceden bu arada kalkan da yoktu. Hani iyileştirme etkileriyle tamamen çalıştırıyordunuz. Ee, sonradan eklendi gene kalkanda. Tabii bu kalkan kısmı, e, şurada da göstereyim ne zaman gelmiş. Bu kalkan kısmı aslında eşyayı güç, yani standart bir tank eşyasından güçlü ve her şampiyon alabileceğiniz bir eşya haline getirdi. Burada zaten şey de var. Ee, işte şeyde değişiyor. on yirmi üçte e, değişiyor. Bunun öncesinde bu arada sezon öncesi kısımda yüzde on beş diye açıklama yapmışlardı. Sezon öncesi pek şey yer alıyor ya. Gelecek sezonda bu eşyalar gelecek diye. Sonra yüzde yirmi beşe çıkarmışlardı. Fakat o dönemdeki haline baktığımız zaman iki bin dokuz yüz altına dört yüz elli can, kırk büyü direnci, on yetenek hızı, yüz e, taban can yenilenmesi ve e, kalkan ve iyileştirme etkilerine yüzde yirmi beş güçlendirme veriyormuş. Şimdiye baktığımızda ise arada yirmi büyü dirençlik bir fark var. Ve eşya hala aynı eşya. Kalan istatistikleri tamamen aynı. Artı yetenek hızı var. Yetenek hızı duruyordu zaten. Önceden de vardı. Fakat geçen yani bu on yirmi üçte gelmiş. Yani sezon on birde aktif hale gelmiş aslında. Sezon on bir veya sezon on ikideki veya sezon on üçteki yetenek hızı şu ankinden daha değersizdi. Çünkü eşyalarda çok fazla yetenek hızı var. O yüzden şu anki haliyle genelde biz dövüşçülerde görüyoruz. Bu arada tanklar için de hala çok geçerli bir eşya. Onu da unutmamak lazım. Ama genelde dövüşçülerde görüyoruz. Neden dövüşçülerde görüyoruz aslında? Büyük oranda pasif kısmından. Yani eşyanın kendine has pasif kısmından iyileştirme ve kalkan etkilerinden alıyor. Çünkü aklımıza düşünelim şimdi. En çok alınan şampiyonlardan bir tanesi Renekton ve Rek'Sai zaten şu anda. İkisi de zaten direkt olarak dövüşçü şampiyonlar. Ama biz bol bol şeyleri gördük. Ee, işte ilerleyen aşamalarda diyeyim, yani açılışta olmasa da ne bileyim Camille oyuncularının aldığını, belli noktalarda Fiora'ların aldığını, işte Lee Sin'lerin aldığını gördük. Bunun sebebi ne? Kalkan ve iyileştirme. Çünkü bu şampiyonların, yani dövüşçülerin hemen hemen hepsinde kendiliklerinden gelen bir iyileştirme etkisi var ya da kalkan etkisi var. Ya da ikisi birden var.
Neyse mesela ikisi birden var. Doğal olarak eşyadan çift buff alıyorsunuz. Yani double dipping yapıyorsunuz. Buna double dipping derler. Bir istatistikten iki tane fayda almaya genelde bu denir. Double dipping çift bandırma. Aslında bandırıyorsunuz yani. Bir parmağı bandırmıyorsunuz, iki parmağı bandırıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Çikolataya bandırdın, yedin şeklinde. O yüzden zaten şu anda eşya biraz daha değere bindi. Tabii ki bu istatistiklerin artması, yirmi büyü direncinin artması, altmış büyü direnci bu arada iyi bir sayı. Yani genelde bu dövüşçü şampiyonlar tek eşya olarak, tek büyü direnci eşyası olarak Spirit Visage kullanabiliyorlar. Artı eğer ki standart bir tanksanız, yani kalkan veya e, iyileştirme sahibi olan mesela Mundo'sunuz, tamam mı? İyileştirme sahibisiniz veya bol bol kalkanı olan bir tanksanız veya takım kompozisyonunuzda tank var. Şey aman kalkan var. Lulu'nuz var, Janna'nız var vesaire. Her senaryoda çift verim alabiliyorsunuz eşyadan. Artı standart bir tanksanız da altmış büyü direnci üzerine çift defans eşyası olan Jak'Sho'yu aldığınız zaman üçüncü eşyada zaten tonla büyü direnciniz de oluyor. Bazı şampiyonların natürel olarak çok fazla büyü direnci de olduğu için oradan yürüyebiliyorsunuz. Eşyanın verimliliğine bakacak olursak altın verimliliği yüksek eşyalardan bir tanesi. Aslında iyi eşyalardan biri diyeyim yani. yüzde yüz on bir. Yüksek demeyeyim de yüzde yüz on bir. Ee, tabii bunun az bir kısmı e, pasif taban şeyden geliyor. Taban can yenilenmesinin e, yüzde yirmi beş artırılmasından geliyor. Yani eşya size bir taban yüzde yüz taban can yenilenmesi veriyor. Bir de eşyanın kendi özelliği aslında yüzde yirmi beş iyileştirme efektlerini arttırdığı için zaten oradan otomatik buff alıyorsunuz. Yani eşya kendi içinde de loop'a giriyor, döngüye giriyor ve bir buff veriyor. üç bin iki yüzlük de bir altın değeri var. Çok yüksek değil, düşük değil ama unique özelliği diğer eşyalarla birleştirmeye, diğer şampiyonların kitleriyle birleştirmeye çok uygun. En çok gördüğümüz örnekleri kararma üzerine Sterak alan Renekton. Şu anda piyasada en çok gördüğümüz özellikler, örneklerden bir tanesi. Burada çünkü hem kararmanın kalkanını arttırabiliyorsunuz hem de Sterak'ın kalkanını arttırabiliyorsunuz. Tabii Sterak'ın kalkanı çok büyük bir kalkan. Belli bir canın altınızda, altına indiğinizde çalışıyor. Ama büyük kalkanı, ya kalkan zaten büyük olduğu için yüzde yirmi beşi de büyük oluyor. Ve bir yandan aslında göz korkutan da bir noktaya geliyor. Birçok şamp, birçok oyuncunun gözünde. Tabii burada aynı zamanda işte Renekton'un Q'sundan gelen iyileştirmesinin de etkisi var. Bunu başka diğer dövüşçüler için de dahil edebiliriz. E, herhangi bir can çalma eşyası, işte başka rünlerden gelen mesela zafer rününüzden gelen iyileştirme falan, onların hepsini arttırıyor. Unique pasifi çok güçlü. Ve bir sürü şampiyon tipine uyuyor. Bir sürü eşya ile sinerjisi var. Bir sürü başka şampiyonla, takım arkadaşlarınızla sinerjisi var. O yüzden zaten çok güçlü durumda. Peki bunun alternatifi ne? Yani e, ruh gömleğinin alternatifi ne? Aslında ben orada e, Kutlu Yas Ruker'ne e, koydum. Çünkü istatistikleri bayağı benziyor. İkisi de can veriyor. İkisi de ciddi anlamda büyü direnci veriyor. Kutlu Yas Ruker'in canı elli daha az ama büyü direnci seksen daha fazla. Ve genel taban can yenilenmesi veriyor. Tabii Kutlu Yas Ruker bu arada sezonun başında çok e, insanlar O P diye baktılar eşyaya. Ben o zaman O P değil diyordum. Hala da O P olduğunu düşünmüyorum bu arada eşyanın. E, tabii ki nerflendi O P olarak görüldüğü için bir kısmı. Ama Kutlu Yas Ruker'in mesela altın verimliliği verdiği istatistikler bakımından daha düşük.
Tabi burada insanlar şeye bakıyor. on beş saniye bekleme süresi olan, yani on beş saniye boyunca hasar almadığınız zaman büyük bir kalkan açıyorsunuz üzerinize. Kendi maksimum canınızın, azami canınızın yüzde on sekizi kadar bir büyük kalkan açıyorsunuz. Tabi bu kalkan yine ruh gömleğiyle bufflanabiliyor. Şimdi bunu unutmamak lazım. Yani aslında iki eşya, bu ikili büyücülere karşı, özellikle rakip kompozisyonunda çok fazla büyücü varsa ikisini beraber aldığınız anda inanılmaz bir kontrol sahibi olursunuz. Canınız gitmiyor. Yani Void Staff falan kurtarmıyor bir noktada. Çünkü Kutlu Yas Ruken'den kalkan alıyorsunuz. O kalkanı ruh gömleğiyle bufflıyorsunuz. Başka aldığınız kalkanlarla, iyileştirmelerle derken ölümsüz oluyorsunuz bir anda. Artı başka kalkan opsiyonlarınız da var. Başka büyü direnci veren kalkan opsiyonunuz da var. Malmortius var mesela. Ben biraz daha hasar alayım, can almayayım. Ruh gömleğinin yanına Kutlu Yas Ruken'ini almadım. Malmortius aldım. Öyle devam edeceğim yoluma. Tercih edebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Kutlu Yas Ruken tek başına bir eşya olarak baktığımız zaman bence artık ruh gömleğinin ciddi anlamda gerisinde. Bence sezon başında da gerisindeydi bu arada. Ama kalkan miktarı biraz daha fazlaydı. O zaman daha çok tercih ediliyordu falan. Ama Kutlu Yas Ruken bir tamamlayıcı olarak daha iyi durumda. Yani bu kalkan çoğu zaman, çünkü on beş saniye uzun bir süre bekleme süresi. Yani on beş saniye boyunca hiç büyü hasarı almamanız gerekiyor. Bu tabi laning'de mesela, yani laning'in son aşamaları diyeyim. Genelde ilk eşyayı aldığınız zaman laning bitiyor çünkü. Neredeyse bitiyor diyeyim en azından. Hala ufak tefek işte split push takasları falan devam ediyor ama genelde Ruken'de kullanacağınız senaryo işte yani genelde bir top lane oyuncusuysanız alırsınız. Tank veya dövüşçü fark etmez. E gittiniz ejder'de oturuyorsunuz. Karşı takımın dürtmelerini falan tanklamak için kullanıyorsunuz. Benim tavsiyem Kutlu Yas Ruken'e erkenden gitmeyin. Gerek yok. Ruh gömleğine gidin. Hele ki oynadığınız şampiyonda herhangi bir kendi yetenek setinde kalkan veya iyileştirme mekaniği varsa direkt ruh gömleğine gidin. Hiç düşünmeyin bile yani. Aynı para, iki eşya. Eşya verimliliği olarak zaten ruh gömleği daha iyi. Orada özellikle yetenek hızının bir artısı var. Evet, yirmi büyü direnci daha az veriyor. Ee, şey ruh gömleği Kutlu Yas Ruken'e kıyasla. Ve evet, totalde sadece büyü hasarına karşı sizi daha az dayanıklı yapıyor ruh gömleği. Ama burada işin içine kalkanlar girdiği zaman sizin oynadığınız şampiyonda diyelim Camille oynuyorsunuz, pasif kalkanınız geldi. Diyelim Fiora oynuyorsunuz, kendi iyileştirmeleriniz geldi. Diyelim Lee Sin oynuyorsunuz, kendi hem kalkanınız hem iyileştirmeniz var vesaire derken o iyileştirmeler, o kalkanlar kendi içinde çok büyüyor. Ve çaktırmadan etki ediyor. Çünkü siz mesela Eclipse alıyorsunuz, oradan iki yüz kalkan geldi, buradan yüz elli geldi, buradan elli fazla iyileştirildim derken anlayamıyor insanlar sizin ne, sizi neden düşüremediklerini. Özellikle mesela son dönemlerde, yani benim bu videoyu çektiğim dönemlerde Rek'Sai üst koridor çok popüler ve insan, işte Rek'Sai'nin pasifinden iyi bir iyileştirmesi var. Onu e, ruh gömleğiyle de birlikte daha da bufflıyor falan filan. Yani o şekilde bir ekstra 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 iyileştirme oluyor. Renekton da mesela benzer bir duruma sahip şu anda.
Özellikle tabii Renekton eşya diziliminde işte Sterak'ın, Kararma'nın falan da çok rahat yer bulabildiği bir senaryo. Ki dikkat edin, Rek'Sai'ler de ilerleyen aşamalarda Sterak alıyorlar. Sterak zaten kendisi iyi durumda. Belki bir sonraki videoda onu değerlendiririz ama ruh gömleği diğer eşyaları, diğer takım arkadaşlarınızla birlikte kullanması çok kolay bir eşya ve genelde çoğu senaryoda ikinci veya üçüncü eşya olarak tercih etmeniz gereken bir eşya. Tercih edin. Çünkü nerflenir muhtemelen. Ya pasifi mi nerflenir, istatistikleri mi nerflenir, yetenek hızını mı kaldırırlar, bir şeylerini nerflerler bence. Benim şahsi fikrim. Belki canını azaltabilirler. Ama alabileceğiniz en iyi ikinci veya üçüncü eşyadan biri şu anda. Özellikle karşıda büyü hasarı varsa. Ha büyü hasarı yoksa almazsınız canım, orası ayrı. Ona gerek yok yani. Sadece kalkan güçlendirsin diye de o kadar altmış büyü direncini ki eşyanın yani bin altınlık kısmı, bin altının üzerindeki kısmı büyü direncinden geliyor. Sadece kalkan güçlendirsin diye de almanıza gerek yok. Ama genelde League of Legends oyunlarında bir veya iki tane ciddi yetenek hasarı olan şampiyon olur. Onların olduğu ortamlarda kesinlikle ikinci veya üçüncü eşya olarak hemen hemen her dövüşçüye. Çünkü League of Legends'da hemen hemen her dövüşçünün bir can çalma veya kalkan mekaniği var. Hepsinin yok ama çoğunun var. Çoğu tanka standart olarak alabiliriz. Çünkü çoğu tankın da e, bir kalkanı var. Kalkanı olmayanların da büyü direncini kendi içinde bufflayan özellikleri var. Onları da unutmamak lazım. Yani bu aldığınız altmış büyü direnci onlara yetmiş olarak geliyor. Tamamen sallıyorum sayıları ama mesela onun vardır öyle bir özelliği. Onların da o tarz verimlilikleri var. İşte Maokai'yi oynuyorsanız pasifinizden daha fazla iyileştirme alırsınız. Vesaire vesaire deneyebilirsiniz şansınızı. Ama ruh gömleği kesinlikle ve kesinlikle benim tavsiye edeceğim bir eşya. İkinci veya üçüncü eşya olarak. Hiçbir zaman ilk eşya alacağınızı düşünmüyorum. Yani çok özel bir senaryo olmadığı sürece. Yani karşınızda üç büyücü var. Sizin eşleşmenizde büyücü. E, o zaman belki öyle durumlardan direkt olarak alabilirsiniz. Ama onun dışında ilk eşya olarak çok alınacağını düşünmüyorum. Belki Mundo o konuda şey olabilir. Ama orada da işte başka bir can eşyası almak istiyorsunuz ilk olarak. Genelde ikinci veya üçüncü eşyaya kalıyor. Ama dediğim gibi tekrar edeyim, League of Legends'da şu anda ikinci veya üçüncü eşya olarak bir dövüşçüye veya bir tanka alabileceğiniz belki de en iyi eşya, öyle söyleyeyim. Ruh gömleği. O yüzden daha fazla tercih edilmesi lazım diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bu arada like falan da atın ya. Arada atın yani. Likelamadıysanız da likelayın yani. Abi bu videoda şeyi çok övdün. E, ruh gömleğini çok övdün. O yüzden çok hoşuma gitmedi. De, dediyseniz bile like atın. Bundan sonra böyle. Bundan sonra taleple like attırıyoruz. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölümümüz bu arada ya bu videonun seri devamı olacak. Bir sonraki videomuz bir tier list olacak. Muhtemelen de orta koridor tier list olacak diyelim. Videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.